Bir V S'de bizimle yarışan Deadly Krim'le bizi tanıdıkça Yo
Sarhoş olursun, ayyaş olursun, gerçek ölürsün, farkı görürsün.
Ben Liv ve ben sen.
Yo yo.
Hadi timini topla, şansını zorla, kaçma Deadly Krim'le oyna. İt sürüsü çok kudurduğunda zincirlerini sağlam bağla. Yolumuza çık, bu tim çok sağlam. Kemalizme sataşanlar ağlar, yalvarır düşman kurşunu kavrar. Bağlan bize hadi hızlı davran. Has burjuva acımasız başkan, ekmeğini çıkarandır taştan. Karşısında bak titriyor uzman, kaçacak yol varsa hadi kaç lan. Ses kasmayız, ses keseriz biz, düşman dediğim nedense ezilir. Murat Bey gelir işinizi bitirir, karşısına geçeni bir bir devirir. Emre de burada, siz neredesiniz? Maç başladı bak biz basendeyiz. Asi Kartal yine en tepede, pençeleriyle boğacak seni de. Paşazade ismini aklına kazı, yazı tura atmadan alırız canını. Bedelini ödetiriz kancıklığının, çözümü de yoktur yavşaklığının.
Bir V S'de sarhoş olursun, bizimle yarışan ayyaş olursun. Deadly Krim'le gerçek ölürsün, bizi tanıdıkça farkı görürsün. Acımasız başkan ses kasmada, kralını tanımaz has burjuva. Kemalizm ile hep omuz omuza, düşmanı oturturuz lan kazığa.
Dostu ve düşmanı karıştırırsın, bizimle sidik mi yarıştırırsın? Tayfana yafta yapıştırırsın, sen anca burnunu karıştırırsın. Sen sen iğrenç herifsin oğlum, kamerada gidip de ona buna soyunun. Metresi belli bizdeki burunun, kıçınıza sokarız varsa bir sorunu. Herkes olmuş bak yine Sokrates, ağzına vereyim sen sesini bir kes. Projuva vermez sizlere nefes, tadına baktın mı olmuş enfes. Anca bir almış eline de bıçağı, yıkacak sizin saltanatınızı. Koparacak bir bir kafalarınızı, hileye harcayın paralarınızı. Rocky durmaz tetikte bekler, sniper ile vurdu köpekler. Ellerin ayaklarında titrer, soğuktan değil korkudan ibne. E adli krime dil uzatırsan kanını çekeriz can damarından. Kurtulamadın mı yavşaklıktan, aklını alırız lan makatından. En tepedeyiz biz, zirvedeyiz, özgürce gezer zoru gösteririz. Bulaşma sakın sen ölümcül suça, gökten kamikaze gibi size gireriz.
Bir V S'de sarhoş olursun, bizimle yarışan ayyaş olursun. Deadly Krim'le gerçek ölürsün, bizi tanıdıkça farkı görürsün. Acımasız başkan ses kasmada, kralını tanımaz has burjuva. Kemalizm ile hep omuz omuza, düşmanı oturturuz lan kazığa. Bir V S'de sarhoş olursun, bizimle yarışan ayyaş olursun. Deadly Krim'le gerçek ölürsün, bizi tanıdıkça farkı görürsün. Acımasız başkan ses kasmada, kralını tanımaz has burjuva. Kemalizm ile hep omuz omuza, düşmanı oturturuz lan kazığa.
Bir V S'de bizimle yarışan Deadly Krim'le bizi tanıdıkça Yo
Sarhoş olursun, ayyaş olursun, gerçek ölürsün, farkı görürsün.
Sen biri ve ben sen.
Yo yo.
Hadi timini topla, şansını zorla, kaçma de adli krimle oyna. İt sürüsü çok kudurduğunda zincirlerini sağlam bağla. Yolumuza çık, bu tim çok sağlam, Kemalizme sataşanlar ağlar, yalvarır düşman kurşunu kavrar, bağlan bize hadi hızlı davran. As burjuva acımasız başkan, ekmeğini çıkarandır taştan, karşısında bak titriyor uzman, kaçacak yol varsa hadi kaç lan. Ses kasmayız, ses keseriz biz, düşman dediğim nedense ezilir. Murat Bey gelir işinizi bitirir, karşısına geçeni bir bir devirir. Emre de burada, siz neredesiniz? Maç başladı bak biz basendeyiz. Asi Kartal yine en tepede, pençeleriyle boğacak seni de. Paşazade ismini aklına kazı, yazı tura atmadan alırız canını, bedelini ödetiriz kancıklığının, çözümü de yoktur yavşaklığının.
Bir V S'de sarhoş olursun, bizimle yarışan ayyaş olursun. Deadly Krim'le gerçek ölürsün, bizi tanıdıkça farkı görürsün. Acımasız başkan ses kasmada.